Cemal Süreya, OKTAY RİFAT bu dilin en afacan şairi, en çevik şairi der onun için. Behçet Necatigil'i en çok dolduran, doyuran şairmiş o. Abidin Dino, birdenbire sokakta fenalık geçirip ölecek olsam, başıma bir kaza gelse yol ortasında, ne bileyim hastaneye bilemedim morga kaldırsalar, beni soyduklarında ya çorabım delik çıkarsa felaket. Haklıydı Oktay. Ölmek felaket değil, çorabımızın delik çıkması felaket olan. Her şeyde öyle titizdi ki, boşuna telaş. Sanırım asla delik çorap giymediği gibi asıl önemlisi şiirinde tek bir delik, tek bir yama ya da kusur bulunmaması. En kederli gününde bile gülmesini bilen kişidir Oktay, diyor. Oğlu Samih Rifat babasını şöyle anlatıyor. Yaşamda en önemli şey esah olmaktı onun için. Duyguda, sözde, davranışta gerçekten yana olmak, yalan söylememek en büyük, belki de tek erdemdi onun için. Nasıl insan yalan söylememeliyse, şiir de, sanat yapıtı da yalan söylememeliydi. Bir onur ve varoluş sorunuydu bu OKTAY RİFAT için, diyor oğlu. Sanat, toplumsal görevi olan bir çalışmadır. Topluluğu ileriye doğru götürme çabasıyla görevlidir sanat. Her şey insan içindir. Bilgi de, sanat da insan için. İnsanın, tabiatın ve toplumun yıkıcı kuvvetlerini yenerek daha rahat, daha kolay, daha insanca yaşaması için.
Bu ana kuralın tersine kürek çekmek şairliğe sığmaz gibi geliyor bana. Şiir, sosyalizm ve yalandan sakınma bana kişiliğimin temel direkleri gibi görünür diyen OKTAY RİFAT bu haftaki konuğumuz. Boğazından lıkır lıkır geçen şu suyun kıymetini bil. Nedir ki bu mavilik deme. Pencereden görebildiğin kadar göğün kıymetini bil. Kıymetini bil, çiçek açmış bademin, güneşli odanın, çamurlu sokağın, beyazın, siyahın, yeşilin, pembenin kıymetini bil. Dirilik, dirilik öyle bir şey yürekte. Sevinçle çırpınır. Kavak yelleri eser insanın başında. İnsanoğlu kızar, öfkelenir, savaşır. Halk için girişilen savaşta o korkulu sevincin, öfkenin kıymetini bil. Bil ki bu, budur işte. Güneş yalnız dirileri ısıtır. Güneşin kıymetini bil. Anayasası olmayan tek cumhuriyet, Şiiristan, OKTAY RİFAT bölümüyle başlıyor. Hepiniz hoş geldiniz. 10 Haziran 1914'te babasının vali olarak görev yaptığı Trabzon'da dünyaya gelir. Babası şair, dil bilimci, vali ve ileride Türk Dil Kurumu'nun başkanlığını yapacak olan Samih Rıfat, annesi ise Münevver Hanım'dır. Doğumundan 6 ay sonra aile İstanbul'a döner. Pek çok sanatçı ve yazar içeren bir ailede yetişir OKTAY RİFAT. Teyzesi Ayşe Celile Hanım bir ressam, teyzesinin oğlu ise Nazım Hikmet'tir. Ben de beşikte yattım, salıncakta uyudum, meme emdim, geceleri arpa boyu büyüdüm. Adam oldum, elim ekmek tuttu, bütün sevdiklerim öldü. Günler su gibi geçti, anasız babasız kaldım böyle.
Ankara'nın muhtelif semtlerinde oturan aile, daha iyi eğitim alması için dedesi Hasan Enver Paşa'nın İstanbul'da Fransızca eğitim veren özel okuluna gönderirler. Daha sonra tekrar Ankara'ya gelerek Latife Hanım İlk Mektebi'ne yazılır. Gazi İlk Mektebi adını taşıyan diğer okulda da Orhan Veli öğrencidir. Oradan Taş Mektep'e, yani Ankara Erkek Lisesi'ne geçen şair, Orhan Veli ile olan samimiyetini ilerlettiği gibi Melih Cevdet Anday'la da tanışmış olur. Orhan'ı ilk mektebin 5. sınıfından beri tanırım. Asıl 9. sınıfta canciğer arkadaş olduk. İkimiz de şiir delisiydik. Orhan zil çalar çalmaz yanıma gelir, teneffüsü gavur etmeyelim Oktay derdi. Bir yıl sonra İstanbul'dan Melih geldi. O da bizim gibi şiire tutkun. Üç kafadar çocukluktan delikanlılığa el ele geçtik. Dünya nimetlerini bir arada tattık. Şiir bizim için yaşamaktan ayrı bir şey değildi. Hayalimizi, duygularımızı, düşüncelerimizi ortaklaşa kullandık. Bu macerada el ele yürümek, biz birbirimizi büsbütün bağlamak üzere el ele yürümek. Derdimiz buydu. Bu okulda ünlü şair Ahmet Hamdi Tanpınar edebiyat öğretmenleriydi. Üç arkadaş okul kooperatifinden aldıkları maddi destekle Sesimiz adlı dergiyi çıkararak şiirlerini yayınladılar. Oktay Rifat'ın ilk şiiri bu dergide yayınlanan Çiçekli Entarim şiiridir. 1935 yılında soyadı kanunun çıkmasıyla Ali Oktay, babasının adını soyadı olarak kabul etmiştir. Birçok yerde ailesinin manastırdaki lakabı olan Horozcu soyadıyla anılmasına rağmen hiçbir kimliğinde resmi kayıtlarda bu soyadı yer almamaktadır. 1937 yılında Maliye Bakanlığı'nın açtığı doktora burs sınavını kazanarak siyasal bilgiler öğrenimi alması için Paris'e gönderildi. 3 yıl sonra İkinci Dünya Savaşı nedeniyle yaptığı doktora çalışmasını tamamlayamadan 1940 yılında geri döndü.
Paris'ten döndükten sonra bir süre Maliye Bakanlığı'nda, daha sonra Basın Yayın Genel Müdürlüğü'nde çalıştı. Ardından Ankara'da serbest avukatlık yaparak geçimini sağlamaya başladı. Felsefe eğitimi için İstanbul'a giden Orhan Veli'nin, sosyoloji eğitimi için Belçika'ya giden Melih Cevdet'in ve siyasal bilgiler eğitimi için Paris'e giden Oktay Rifat'ın Ankara'ya dönmesiyle yeniden bir araya gelen üçlünün yazım işleri ağırlık kazanmaya başlamıştır. 1941 yılında kendilerinden önceki tüm edebiyat akımlarına karşı çıkarak büyük tartışmalara sebep veren anlaşılmaz bulunmasından dolayı Garip adını verdikleri şiir kitabını yayınladılar. Garip Hareketi her şeyden önce bir şiiri, evet, şiiri havalandırma hareketidir. Şiirlerini Varlık, Yaprak, Yeditepe, İnkılap gibi dergilerde yayınlamaya devam etti. 1955 yılında İstanbul'a yerleşerek avukatlığını ve yaşamını bu şehirde sürdürdü. Kasımpaşa kıyıları tersane. Bir kız sevdim <laughs> malumallah, bir tane. Her dem sevdalıya kızımız bahane. Top çiçeğim, deste gülüm, canım İstanbullum. Aman aman, bahane. Gittim baktım şıkır şıkır balık pazarı. Üç tek attım, sarhoş oldum ayak üzeri. Üç doluya üç tanecik badem şekeri. Top çiçeğim, deste gülüm, canım İstanbullum. Aman aman, badem şekeri. 1955 yılında yayınlanan Perçemli Sokak adlı şiir kitabının ön sözü büyük tartışmalara neden oldu. Ve bu kitapla Garip birinci yeni akımdan ayrılarak ikinci yeni adı verilen şiir anlayışına yönelir Oktay Rifat. Perçemli Sokak'la yapmak istediğim gerçeğe biraz daha sokulmak, yaklaşmaktı. Gerçeği duyularımızla tanırız. Hiç ağaç görmemiş birine birden çınarı gösterirseniz ne yapar?
İnsanoğlu kendini alıştıra alıştıra algılar gerçeği. Böylece öldürür onun şaşırtıcı ve olağanüstü yanını. Şiir hep bizden önce vardır, doğada da, kitaplarda da. Şunu söylemek istiyorum aslında. Okumasını ve bakmasını bilirseniz hemen tanırsınız şiiri. Ağzımın tadı yoksa, hasta gibiysem, boğazımda düğümleniyorsa lokma, buluttan nem kapıyorsam, vara yoğa alınıyorsam, geçimsiz ve işkilli, yüzüm öfkeden karaya çalıyorsa, denize bile, denize bile iştahsız bakıyorsam, hep, hep bu boyu devrilesi bozuk düzen, bu dar ağacı suratlı toplum yüzünden. 1961 yılından emekli olacağı 1973 yılına kadar Devlet Demiryolları'nda avukatlık mesleğini sürdürüyor. 1960'lı yılların başında Latin ve Yunan ozanlarına yönelerek Türkçe çevirilerini yapıyor onların. 1963 yılında da Latin ozanlarından çeviriler ve 1964'te Yunan Antologyası adıyla kitaba dönüştürüyor o çevirileri. 1966'da Elleri Var Özgürlüğün kitabı ile toplumsal sorunlar ve emekçilerin hakları gibi ağır konulara geçiş dönemi başlıyor Oktay Rifat'ın. Köpürerek koşuyordu atlarımız durgun denize doğru. Bu uçuş güvercindeki özgürlük sevincimine.
Öpüşmek yasaktı, bilir misiniz? Düşünmek yasak, iş gücünü savunmak yasak. Ürünü ayırmışlar ağacından, tutturabildiğine satıyorlar pazarda. Emeğin dalları kırılmış yerde. Işık kör edicidir diyorlar. Özgürlük patlayıcı. Lambamızı bozan da, özgürlüğe kundak sokan da onlar. Uzandık mı patlasın istiyorlar. Yaktık mı tutuşalım. Mayın tarlaları var. Karanlıkta duruyor ekmekle su. Elleri var özgürlüğün. Gözleri, ayakları. Silmek için kanlı teri, bakmak için yarınlara, eşitliğe doğru giden elleri, ayakları. Ben kafes, sen sarmaşık, dolan dolanabildiğin kadar. Özgürlük sevgisi bu. İnsan kapılmaya görsün bir kez. Bir urba ki eskimez, bir düş ki gerçekten daha doğru. Yiğit sürücüleri tarihsel akışın, işçiler evren kovanının arıları, bir kara somunun çevresinde döndükçe dünyamıza özgürlük getiren kardeşler onlar. O somunla doğrulur uykusundan akın, ağrır o somunla bitmeyen gecemiz. O güneşle bağımsızlığa erer kişi. Bu umut, özgür olmanın kapısı, mutlu günlere insanca aralık. Bu sevinç, mutlu günlerin ışığı, vurur üstümüze usulca ürkek. Gel, gel yurdumun insanı, görün artık özgürlüğün kapısında dal gibi, ardında gökyüzü, kardeşçe, kardeşçe mavi. Avukat, şair, yazar, çevirmen olan OKTAY RİFAT, Koca Bir Yaz adlı şiir kitabını tamamladıktan hemen sonra ardında 17 şiir kitabı, 3 roman, 3 çeviri, 5 tiyatro oyunu bestelenmiş şiirlerini bırakıp 18 Nisan 1988'de geçirdiği kalp krizi sonucu İstanbul'da hayatını kaybeder. Nasıl bilirdiniz dedi imam. Ben de içimden bağırdım. Büyük şairdi diye yazmıştır ardından Can Yücel.
Akşamları parka çıkmaktı en büyük eğlencesi. Şair Orhan Veli'yi, Melih Cevdet'i severdi hayatında. Ağaçlardan kavağı severdi. Yıldızları da severdi. Ve en rahat anasının serdiği yatakta uyurdu. Şimdi burada yatıyor. Karacaahmet Mezarlığı'na defnedildi. Bu hayattan bir Oktay Rifat geçti. Şiiristan bu haftalıkta bu kadardı. Anısı önünde saygıyla eğiliyoruz. Anayasası olmayan tek cumhuriyet Şiiristan'da bir dahaki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.